Merhaba, videomuzun konusu YKS, YDT ve YÖKDİL İngilizce sınavlarına hazırlık amacıyla tüm tenslerin bir arada olduğu gramer sorularının çözümü olacak. Bu video ile birlikte uzun zamandır benden talep edilen bir çalışmayı da başlatmış bulunuyorum. YKS İngilizce, YDT İngilizce, YKS, YDT aynı şey zaten İngilizce sınavları, YDS öğrencileri ve YÖKDİL öğrencileri bir süredir benden sınava yönelik gramer dersleri koymamı istiyorlardı. Şimdi bu seriyi bugün başlatıyorum ve bu birinci videomuz. Birinci videomuz olması sebebiyle de öncelikle tenslerden başlayacağız ve bütün tenslerin arasından doğru seçimi yapacak tarzda bize verilen boşlukları fiillerle dolduracağız. Bundan sonra da YKS, YDT ve YÖKDİL İngilizce sınavlarına hazırlanan öğrenciler için her türlü gramer konularını içeren soru çözüm videoları yapacağız. Yalnız şunu söylemek isterim. Yani derslerin sıkıcı olmaması açısından ben bunu konu anlatımı şeklinde yapmayacağım. Ve şurada gördüğünüz şekilde hep soru çözümü şeklinde yapacağım ve soru çözümü üzerinden de gramer anlatımını yapacağım. Şimdi birinci soruya bakıyoruz. Dediğim gibi bize fiiller verilmiş. Fiilleri şöyle düşüneceksiniz. Sıralı fiiller bunlar. Yani birinci fiil birinci boşluğa, ikinci fiil ikinci boşluğa gelecek gibi. Last night dün gece, when I dinner. Birinci kısım için verilen fiil nedir? Make. Yani akşam yemeğini hazırlamak. Dün gece ben akşam yemeğini hazırlamak. Virgül atılmış. When var, bağlaç var burada. İkinci cümlecikle birleşmesi lazım. My mom, annem, call, aramak. Şimdi ben mahsus yapmak ve aramak şeklinde çeviriyorum. Çünkü cümlenin tensini oturtmak için sizin de benim gibi yapmanızı tavsiye ederim. Bunu yaptığım zaman ben akşam yemeğini hazırlamak, annem aramak, ben şunu görüyorum. Kesişen iki eylem var ve dün gece oluyor bu. İşte bu simple past, past continuous birleşmesidir. Simple past ve past continuous'un dili geçmiş ve şimdiki zaman hikayesinin birlikte kullanımıdır. Ve biz burada şuna dikkat edeceğiz. Hangi eylem başlamış zaten devam ediyordu. Hangisi küt diye meydana geldi ve onu böldü. Dolayısıyla ben akşam yemeği yapıyordum. Bu ilk eylem. When I was, burası past continuous olacak. When I was making dinner. Evet. Yani şöyle büyük ile yazmayayım, bozulmasın akış. When I was making diyeceğim. Birinci fiil was making şeklinde yerleşecek. Annemin araması küt diye bir anda olan eylemdir. Ve bu düz simple past olacak. Orası için verilen fiil de call'dur. Dolayısıyla call diyorum. Evet, annem aradı. Şimdi diğer cümleye geçiyoruz. I totally forget. Totally tamamen demek. Ben tamamen unutmak.
About the roast in the oven, işte fırındaki rostoyu tamamen unutmak, and I burn everything, ve her şeyi yakmak diyor. Şimdi biz burada şunu görüyoruz. Biz dün geceden bahsediyorduk. Geçmişte tren vagonu gibi sebep sonuç ilişkisi içerisinde birbiri arkasına eklenen eylemler bir kere ikisi de simple past olabilir. Bunu söyleyeyim. Şöyle oldu ve böyle oldu. Dolayısıyla burası tabi başka versiyonda var. Ona da geçeceğiz. I totally forgot diyeceğim. Tamamen unuttum. I totally forgot fiilin ikinci halini kullanıyorum. About the roast in the oven. Fırındaki rostayı tamamen unuttum. And I tabii ki sebep sonuç, bu da simple past olacak. Efendime söyleyeyim ne olacak? Burnt and I burned everything ve her şeyi yaktım diyecek. Burned everything. Peki. Şimdi şu da olabilir. Yani I totally forgot and I burned everything dediğim gibi sebep sonuç ilişkisi içerisinde sıralı eylemler. Ama şöyle bir versiyonda olabilir. Şimdi geçmişte olan iki olaydan daha önce olanı da past perfect, yani mişli geçmiş zamanını anlatıyoruz İngilizce'de. O yüzden bu yakma eyleminden önce tamamen unutmak fırını bu kısımda mesela had forgotten'da kullanmak mümkündür. Had forgotten, tamamen unutmuştum. Bu arada bazen soru geliyor, yani forgotten nereden çıktı diye. Anladığım kadarıyla yani yeni İngilizce öğrenen nesiller pek şunun farkında değiller. Çok soru çok geliyor bana çünkü bu soru. Forgot ve forgotten. İkisi de forget fiilin üçüncü hali kabul edilirler. Hangisini kullanırsanız kullanın. Böyle bir durum söz konusu. Ama tabii insanlar hep kolaya kaçtıkları için son zamanda daha çok forgot kullanılmaya başlamış. Dolayısıyla last night when I was making dinner, ben akşam yemeği yapıyorken my mom called, annem aradı. I totally forgot about the roast ya da I had totally forgotten about the roast in the oven. İşte fırındaki rostoyu tamamen unuttum ya da unutmuştum. And I burned everything ve her şeyi yaktım diyoruz. Peki ikinci cümleye bakıyoruz. İkinci cümlede most police officers, polis memurlarının çoğu, wear var birinci boşluk için giymek, uniforms to work, yani işe giderken üniforma giymek. Şimdi tabii burada her zaman bu böyledir. Dolayısıyla bu cümlenin geniş zaman olması lazım ve buraya anında wear'ı koyabilirim. Çünkü nokta geldi, bağlaçlı bir cümle değil. Peki ikinciye bakıyoruz. Only detectives in higher positions, sadece daha yüksek mevkilerdeki dedektifler, their street clothes, yani sokak kıyafetlerini giyerler diyecek. Bu da her zamanki tavrıdır. O daha yüksek rütbeli memurların. Dolayısıyla bunlar o işin akışı içerisinde her zaman böyle olan şeyler ve ikisi de wear, wear olacak.
Üçe bakıyorum. His family, onun ailesi, move var, taşınmak, to Singapore when he was 3. 3 yaşındayken Singapur'a taşındı. Virgülü atmış. Arkadan ne geliyor diye bakıyorum. Sıralama sözü geliyor. Then geliyor. Şimdi dolayısıyla bir kere geçmişte bir işin ne zaman olduğuna dair net belirleme yapıldıysa, ki burada yapılmış 3 yaşındayken diye, burası simple past olacak. Hiç tereddüt etmiyorum. His family moved to Singapore when he was 3, 3 yaşındayken. Then sonra bakın şimdi burada da aynı şey söz konusu. Eylemler zaten sıralı çünkü buraya ne gelmiş? Then bağlacı gelmiş. Dolayısıyla ne diyeceğiz? Then they, sonra onlar taşınmak tekrar diyor geri. When he started high school, o liseye başladığında tekrar taşındı. Yani bu da ne olabilir? Simple past olabilir diyorum. Evet, çünkü burada sıralı eylemler var diyorum. Yalnız demin yaptığımız şeyi bunun içinde, şurası içinde söyleyeceğim. Şimdi geçmişte olan iki işten bahsedildi. Yani önce bunlar Singapur'a taşınıyorlar 3 yaşındayken. Ondan sonra da ne yapıyorlar? Efendime söyleyeyim. Tekrar liseye başladığında geri dönüyorlar. Yani şunu yapmak da mümkündü. His family had moved to Singapore. Singapur'a taşınmıştı o 3 yaşındayken. Ama ne oldu? Sonra geri döndüler diye efendime söyleyeyim simple past'a dönebiliriz. Dolayısıyla bu da mevcuttur. Buraya da had moved demek mümkündür. Dörde bakıyorum. Your car is fine now. Senin araban şimdi iyi diyor. There was a problem with the gears. İşte neydi? Viteste problem vardı. But we, ama biz onu tamir ettik. Şimdi burada şu var. Konuşan tamirci sizin arabanız ya da sizin arabanız. Viteste problem vardı. Biz onu tamir ettik. Ben gelmişim. İşte arabayı alıyorum. Dolayısıyla hani bir eylem henüz tamamlanmış ve biz onu haber veriyoruz babında bu cümlenin we have fixed şeklinde present perfect yapılması mümkündür. Ve şunu da söyleyeyim. Aynı cümlenin biz onu tamir ettik. Tamir etme eylemi artık olmuş, bitmiş olduğu için fix şeklinde yapılmış olması da mümkündür. Şimdi böyle deyince tabii arkadaşlar bazen diyorlar ki ya bu nasıl şey falan. Arkadaşlar bakın, İngilizce dünyada çok geniş bir kitle tarafından konuşuluyor. Çok geniş bir kitle tarafından. Şimdi kitle çok büyük olunca herkes bir tarafa çekiyor dili. Artık dilde olmayan şeyler de olmaya başlıyorlar. Ve konuşmacının duygusu önemli bazı noktalarda. Çünkü dil yaşayan bir organizmadır. Yani en iyi ne söylemek istediğini konuşmacı bilir. Dolayısıyla konuşmacının bakış açısı bu iş oldu bitti anlamındaysa efendime söyleyeyim Simple past da kullanabilir. Present perfect olabilir. Dolayısıyla zaten siz gördüğünüz, girdiğiniz deneme sınavlarında şunu görüyorsunuz ya da çözdüğünüz sorularda şunu görüyorsunuz. Böyle seçenekler var. Yani mesela bakıyorsun, senin present perfect beklediğin yerde karşı tarafta simple past var. Çünkü ikisinin de olabilirliği var gibi. 5'e bakıyorum. 5'te after Claire for half an hour. Claire diyor. Şimdi burada sonra var. Ne yaptıktan sonra? Run var. Koştuktan sonra for half an hour. Yarım saat koştuktan sonra she suddenly, o aniden stop, durmak, to check her watch, saatine bakmak için. Evet. Şimdi yarım saat koştuktan sonra. Burada bir süreç verilmiş bize. Bu süreç işleri biraz değiştirir. Gene burada geçmişte olan ama biri daha önce diğerine göre daha önce olan iki eylem var. Şu süreyi verdiği için ben bir kere geçmişin geçmişine gidiyorum. Past perfect ve süre verildiği zaman biz bir de continuous formatını uyguluyoruz buna. After Claire had been running for half an hour diyorum. Had been running for half an hour. An hour. Tamam. Geçmişin geçmişi ve aynı zamanda süreç verme durumu. Bu çok önemli işte. O zaman past perfect continuous kullanıyoruz. Sonra ne olacak? O aniden, bu küt diye birden olan eylemdir. Stopped. Durdu. Saatini kontrol etmek için. Şunu da söyleyeyim. Peki yani past perfect continuous olmak zorunda mı? Simple past da olabilir mi? Olabilirdi tabii ki. Yani after Claire siz ran şeklinde de yapabilirdiniz bu cümleyi diyor. Altıncı soruya bakıyoruz. I smoking 3 years ago. Ben sigara içmek var burada. 3 years ago, 3 yıl önce. 3 yıl önce. Verilen fiil nedir? Stop. Bırakmak. Yani ve nokta gelmiş. Hiç tereddüt edilecek bir şey yok. 3 yıl önce de kalan bir eylem var. Bizim için bağlayıcı olan eylemdir. Dolayısıyla burası bir kere simple past'tır direkt. Stopped. Evet. Before that diyoruz. İkinci cümlede bağımsız cümleye geçtik. Ondan önce. Şimdi ondan önce dediğinizde siz geçmişin geçmişine gittiniz. Ha, peki süreç var mı? Evet. 10 yılı geçik bir süre. İşte burada da o yüzden ne yapılması lazım? Past perfect continuous yapılması lazım. Had been smoking. Ondan önce 10 yıldır sigara içmekteydim demiş. Aman ha, siz içmeyin. 7'ye bakıyoruz. 7'de look, bak diyor. Mary the windows. Şimdi ne var fiil olarak? Clean, temizlemek var. Şöyle bak, dinle, dikkat et diye başlayan cümleler. Bunlar zaten hep şu anı anlatırlar. Dolayısıyla buranın bak Mary is cleaning olması gerekiyor. Mary is cleaning the windows. Camları temizliyor, pencereleri temizliyor. Şunu şöyle mi yapsam?
Evet. Nobody, hiç kimse, cleaned them for over a month. İşte over a month bir ayı geçik bir süre demek. Hiç kimse bir ayı geçik bir süredir onları temizlemedi. Ha, şimdi geçmişte başlayıp şu ana kadar devam eden bir süreç olduğu için bunu present perfect anlatmam lazım. Nobody hasn't cleaned. Şimdi burada bazen bu tarz sorularda şey geliyor. Yani present perfect continuous olamaz mıydı? Olumsuz da düz perfect'i tercih ediyoruz arkadaşlar. Olumsuzda. 8'e bakıyoruz. Tina check her emails for the last 2 hours. Şimdi bir kere bakın şu for the last 2 hours meselesine çok dikkat edeceğiz. Burada sadece mesela şey yok yani. Hani last 2 hours demek son 2 saattir demek. Siz bu şekilde bir yapı kurduğunuzda 2 saat önce başlayıp hala yani 2 saat devam etmiş ve hala da devam etmekte olan bir eylemi anlatıyorsunuz demektir. Şu the şurada çok önemli. The last. Dolayısıyla bu ne olmalı? İkisi de geçmişte başlayıp 2 saat önce başlayıp hiç kesintiye uğramadan devam edip hala da devam ediyor olan bir eylem. İşte bu tarz şeyleri ifade etmek için biz İngilizce'de present perfect continuous kullanıyoruz. Dolayısıyla has been diyorum. Checking. Has been checking. Ne demiş oldum ben? Tina for the last 2 hours son 2 saattir e-maillerini kontrol etmekte demiş oldum. Türkçe'de mekte makta diye çeviriyoruz bu tarz yapıları. 9'a geldik. 9'da diyor ki living in a foreign country, yabancı bir ülkede yaşamak, was strange at first, başlangıçta tuhaftı. But we used to it. Used to'yu görünce biz bunun alışmakla ilgili olduğunu anlıyoruz. Çünkü get var burada. Şimdi used to'nun önünde başka bir fiil olmasa eskiden yapardı, artık yapmıyor anlamında olurdu. Ama get used to, get ile used to birlikte kullanınca bu alışmak anlamında kullanılır. Yani başlangıçta yabancı ülkede yaşamak bizim için tuhaftı ama sonra biz alıştık. Yani ne yapacağız burada? Yani geçmişi anlatıyoruz biz. Geçmişte kalmış bir dönemi anlatıyoruz. Yabancı ülkeye geldiğimiz ilk zamanları anlatıyoruz. O dönem kapandı. Dolayısıyla normal simple past kullanabiliriz. We got used to it. Biz alıştık şeklinde. 10. sorudayız. I want any dessert. Not think var burada. Sanmamak. Ben sanmıyorum tatlı istediğimi. Yani canım tatlı istediğini sanmıyorum. Peki. I too much to eat already. Yani şimdi şurada have var. Ben diyor zaten Bir sürü şey yedim diyecek. Bir kere canımın tatlı istediğini sanmıyorum. Bunu şu an için kullanıyor. Dolayısıyla bu don't think olacak. Don't think. Evet. Şöyle yapayım. Ben de sizinle beraber ilk defa çözüyorum soruları. Öyle soruları alıp da incelemeye zaten vaktim olmuyor önceden. Onu da belirteyim. Sürçülisan olursa da affola. Şimdi I too much to eat already. Şu already. Şimdi ben ne zaman istemiyorum? Şu an tatlı canım istediğini düşünmüyorum. Neden? Şu an doluyum ben, çok yemişim. Yani bir şey olmuş. Ben onun sonucunu yaşıyorum. Bir durumu size haber veriyorum. Mevcut bir durumu. Dolayısıyla bu present perfect olmalı. I have had too much. Zaten çok yedim. I have had too much to eat already. Zaten yiyecek hani çok şey aldım mideme anlamında. Have had. In our history lesson, işte tarih dersinde dün, my friend arkadaşım and I ve ben. Peki to each other talk var burada, birbirimize konuşmak, and we not pay attention var. Yani derse dikkat etmemek. Suddenly aniden our history teacher bizim tarih öğretmeni stand next to us diyor, yanımızda dikilmek, bitmek, yanımızda bitmek ya da. Şimdi bakın burada şöyle bir durum var. Siz geçmişte olan bir olayı hikaye etmeye başlıyorsunuz. Ve o anki atmosferi dinleyenlerin gözü önünde canlandırmaya başlıyorsunuz. Bu özel bir durumdur. Bu tarz cümleler past continuous'ta yapılır. Dolayısıyla işte in our history lesson yesterday, dün tarih dersinde my friend and I was talking diyeceğiz. Arkadaşım ve ben konuşuyorduk. Evet. Ve aynı şekilde konuşuyorduk. And we tabi ne olacak? Weren't paying attention. Derse dikkatimizi vermiyorduk. Burası da past continuous olacak. We weren't paying attention. Evet. Attention zaten vardı. Pardon, biz fiili yerleştiriyoruz. Tamam. Evet. We weren't paying attention. Şuna biraz alalım şuraya. Tamam. We weren't paying, birleştirelim. Paying diyeyim. Attention ve dikkat etmiyorduk. Şimdi ne oldu? Aniden küt diye bir şey oldu. Öğretmen yanımızda bitti. Tamam. Suddenly. Bu kısım ne olacak? Burası normal simple past olacak. Birden olan eylem. Suddenly our history teacher stood. Stand fiilin ikinci hali. Stood right next to us. Tam yanımızda bitti. 12'ye geldik. Wendy her boyfriend every afternoon. Wendy erkek arkadaşını her öğleden sonra aramak. Başka da bir şey yok bu cümle. Biz anlıyoruz ki bu Wendy'nin her zamanki tavrı geniş zaman olmalı. Phones diyorum.
13'te I saw him sitting on the sofa. Ben onu divanda otururken gördüm diyor. O yorgun olmak. Şimdi birincide ne var? Olmak fiili var. Çünkü o çok fazla çalışmak ya da aşırı çalışmak. Yani şöyle olacak. I saw him sitting in the sofa. Zaten bu simple past başladı. Gördüğüm anda be fiili zaten ing almaz. Geçmişi anlatıyorum. He was tired diyeceğim. O yorgundu. O yorgundu. Because çünkü onun öncesinde çok çalışmıştı. He had worked too much şeklinde past perfect yapacağım. Geçmişin geçmişine dönüyor. He had worked too much. Tamam. 14. Sorudayız. John our flight this morning. John bu sabah bizim uçuşumuzu book fiil olduğunda rezerve ettirmek anlamında. Rezerve ettirmek ama he hotel arrangements yet ama dediği için ikinci cümle olumsuz olacak. Zaten not verilmiş burada. Yani ne oldu? İşte John bu sabah bizim uçuşumuzu rezerve ettirdi. Şimdi buraya dikkat edeceğiz. Bu sabah diyor ya, eğer hala sabah periyoduysa, öğlen olmamışsa bu has booked olur. Ha, eğer biz bu konuşmayı öğleden sonra yapıyorsak simple past olur, booked olur. Uçuşumuzu bu sabah rezerve ettirdi diye. Ha, ama yet var burada. Henüz şu ana kadar otel rezervasyonu yaptırmadı. Biz ne yapıyoruz? Bu yet'ten dolayı şu ana kadar dediği için bir süreç ifade ettiğimiz için present perfect yapıyoruz. Hasn't made diyeceğiz. Hasn't made. Ve 15. Sorudayız. 15. ve son sorudayız. Yani tense'ler üzerine tekrar çalışma yapmak gerekirse efendime söyleyeyim yani gene ayrıca tense videosu çekeriz. Ama ben dediğim gibi en can alıcı gramer konularıyla ilgili bu tarz işte videolar yapmaya devam edeceğim. Yani ikinci videonun konusu da başka bir şey olacak. I, the Cup Finals sınavların gerektirdiği konular olacak. Akademik sınavlar. Ben diyor the Cup Finals when you arrived. Watch izlemek burada. İşte kupa finalini izlemek sen vardığında. Şimdi sen vardın simple past. Ha, geçmişte bir nokta belirleyip o anda kim ne yapıyordu bunu söylüyorsak, tam o anda nokta atışı yapıyorsak ne yapıyoruz? Past continuous kullanıyoruz. I was watching diyoruz. I was watching. Mesela eğer burada yarım saattir kupa finalini izlemekteydim dese ne olacaktı? İşte şöyle tamam. O zaman mesela yarım saattir deseydi biz bu sefer past perfect continuous'a geçecektik. İzlemekteydim diyecektik. Videomuz burada sona eriyor. Eğer bu çalışmadan memnunsanız videonun altına yorum yapmanızı şiddetle rica ediyorum. Çünkü ben bir seri ilk defa başlattığım zaman altına bir yorum yapılmadığı takdirde o isteniyor mu, istenmiyor mu anlayamıyorum. Ya da ne kadar bir yüzdenin, ne kadar bir çoğunluğun onu istediğini bilemiyorum. Dolayısıyla video ile ilgili düşüncelerinizi yorum olarak videonun altına yazmayı ihmal etmeyin. Beğeniyorsanız beğenmeyi ihmal etmeyin. Kanala abone değilseniz hala ne bekliyorsunuz? Hemen olun diyorum. Başka bir videoda görüşmek umuduyla. Hoşçakalın.